Hoş geldiniz Sayın Basın. Biliyorsunuz Uşak'ta 8 Ekim'de üretici mitingi yapıyoruz. Bu mitingin çalışmaları ve bu mitingin organizasyonu için Başkanlar Kurulu üyemiz İlknur Başar aramızda ve aynı zamanda Parti Meclisi üyemiz Mahmut Uludağ da şu an yanımızda bulunmaktadır. Sözü Başkanlar Kurulu üyesi İlknur Başar'a veriyorum.
Hepinize merhaba değerli basın emekçileri. 8 Ekim tarihinde Uşak'ta bir üretici mitingi gerçekleştireceğiz. İnsanca bir yaşama hep birlikte yürüyelim diyoruz. 8 Ekim'de tüm herkesi mitinge davet ediyoruz. Biliyorsunuz memleketin her yerinde üreticiler, işçiler, kadınlar, gençler, işsizler karnını doyurmaya, barınmaya çalışarak yaşıyor. Emekçi halk için zamsız geçen bir güne hasret bırakıldı emekçi halkımız. Üretici üretmeyi, toprağını bırakmamak, üretmek için icralarla, borç sarmallarıyla uğraşmakta. Gıdaya erişim, eğitim, sağlık, barınma imkansızlaşıyor her geçen gün. Üreticiler topraklarını ekemiyor. Ekse de emeğinin karşılığını alamıyor. Gübre 4-5 kat, mazot 3 kat, tohum 2 kat, kimyasal ilaç 5 kat zamlandı. Buğday, tütün, üzüm, pancar, zeytin, meyve üreticileri üretiyor ama kazanan bir avuç soyguncu bezirgan. Tarım kredi kooperatifleri, ziraat odaları üreticinin aleyhine çalışıyor. Üreticiye destek yok. 2022 yılındayız. 20 yıldır iktidar olan AKP, yandaşları ve sermaye rekor kırarak büyürken üreticinin, emekçi halkın sofrasındaki ekmek her geçen gün küçülüyor. Tekeli özelleştirip tütüne kota getiren, tütün ithalatına ülke kaynaklarını aktaran, 2018'de 10 tane şeker fabrikasını özelleştirip bugün şekeri 4 kat fiyatına yememize neden olan, şeker fiyatlarını arttıran, pancar üretimini sınırlandıran bu iktidar, dünyada buğday krizi baş göstermişken ülkedeki buğday üreticilerine destek sunmayarak üretimi sönümlendiren, üreticiye verilen desteğin 3 katını buğday ithal etmeye harcayan yine bu iktidar. Halkın sağlığını tehlikeye atan GDO'lu gıdayla halkın cebini yakan bu politikaların tek kazananı var, bir avuç semirici sermaye.
Ve uluslararası şirketler. Kaybeden ise emekçi halk kesimleri. Uygulanan neoliberal politikalarla Tariş, Et Balık Kurumu, Toprak Mahsulleri Ofisi gibi kurumlar etkisizleştirildi, işlevsizleştirildi. Çiftçi kendi başına bırakılıp çaresizleştirildi ve yalnızlaştırıldı. Üretici Ziraat Bankası'na borçlu ve icralık hale getirildi. Ülkede, Ege'de tarım arazilerini maden şirketlerine peşkeş çekip tarım arazileri bitiriliyor. Uşak'ta, Eşme, Ulubey'de madenden dolayı dereler ve çevre kirliliği üst boyuta tırmanmış durumda. Uşaklı'nın kullandığı suyun 3 katını maden şirketleri tüketiyor ve suyu sönümlendiriyor. Ülkeyi ve emekçi halkı bu hale gelmesinin sorumlusu olan iktidar ise hala topu taca atarak sorumluluğu iç ve dış güçlere yıkma peşinde. Her konuşmasında kendi iktidarlarından önce ülkenin halinin ne kadar kötü olduğunu anlatan Cumhurbaşkanı'na buradan söylüyoruz. 1980 öncesi olan kuyrukları 2022 yılında yeniden yaratma başarısı sizin. Tarımı bitirip gıda krizini hortlatma başarısı yine sizin. Yatağa aç girenlerin, okula aç giden çocukların ülkesini yaratma başarısı da sizin. Evet, önümüz kış, doğalgaz, elektrik zamlarıyla halkımız ısınamayacak ve soğuk bir ülke yaratma başarısı da Cumhurbaşkanı'na buradan yine söylüyoruz, sizin başarınız. Sorunları yaşayan halkımız biliyor. Günlerdir miting çalışmalarında, köylerde ve pazar yerlerinde halkın bıkkınlığını ve şikayetlerini dinliyoruz, duyuyoruz. Şimdi tüm sıkıntı ve sorunları hep birlikte aşmak için sesimizi, sözümüzü, eylemimizi birleştirerek yürüme zamanı. Açlık, kıtlık, gıda krizi derinleşmeden bu sorunların çözümleri belli. Acilen önerilerimizi sıralıyoruz. Geçimlik tarım yapan üreticilerin elektrik, su, Ziraat Bankası borçları derhal silinmeli. Elektrik ve mazot başta olmak üzere temel girdilerin fiyatları sabitlenmeli. Tekel ve özelleştirilen tüm kamu kurumları demokratik işlevlerle donatılarak kamulaştırılmalı ve yeniden yapılandırılmalı.
Taban fiyat üreticilerle birlikte belirlenmeli, insanca yaşayacak bir ücret olarak tespit edilmeli. Kamu kurumları şirketlerin değil, üreticinin çıkarına destek alımları yapmalıdır. Üretici su, tohum ve gübreye ücretsiz ulaşmalı. Sözleşmeli üretim sonlandırılmalı, meralar hayvancılığı desteklemek için kullanılmalı. İthalatta gümrük vergisi, gümrük indirimleri kaldırılmalıdır. Tarım ve gıda politikalarında şirketlerin değil, halkın talepleri belirleyici olmalıdır. Bu yoksulluğa, bu açlığa, bu karanlık gidişata hep birlikte dur demek için insanca yaşamak, sağlıklı gıda üretmek ve ucuz nitelikli gıda tüketmek için hep birlikte yürüyelim. Seçimi beklemeden şimdi haklarımız için, alın terimizin karşılığı için, geleceğimiz için kendilerine sefa, halka cefa üreten devranın tekerini hep birlikte patlatalım. Rotamızı üretici halkın söz ve karar sahibi olduğu, yönettiği bir ülkeye çevirmek için birleşik örgütlü gücümüzle 8 Ekim saat 15'te Uşak Valiliği önündeki mitingimizde buluşalım. Tüm Uşaklılara, tüm Egelilere, tüm üreticilere, işçilere, işsizlere, kadınlara, gençlere sesleniyoruz. Gelin 8 Ekim saat 15'te Uşak Valiliği'nin önünde gücümüzü birleştirelim. Tüm kötülükleri bitirip güzel, aydınlık yarınları kuracak güç halkın örgütlü gücüdür. Üzüm, tütün, buğday bizim canımız, haklarımız için 8 Ekim'de Uşak Valiliği önündeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.